Merhaba arkadaşlar. Bugün kullanıcının girdiği ismi ekranda 10 kez alt alta yazdırma programını göreceğiz. İlk önce bir isim atayarak başlayalım. Char isim 20 karakterli olsun bu da. Şimdi de printf ile kullanıcının ismini sordurtalım. Ve scanf ile bunu ekranda gösterelim. %S burada girdiğimiz değerin string bir ifade olduğunu gösteriyor. Ampersand isim. Şimdi burada bir alt alta 10 kere yazdırdığımız için bir döngü oluşturmamız lazım. Bu döngüyü oluşturmadan önce de bir integer'ına bir değer atayalım biz. Ve şimdi de for döngümüzü oluşturalım. I eşittir 0 olsun. I küçük 10 olduğu sürece i birer birer artsın. Ve bu yaptığı işlemi printf ve ekranda göstersin bize. %S virgül isim. Program bu kadar arkadaşlar. Bir kontrol edelim. İsminizi giriniz. Bilal. Burada yan yana yazdı. Bunu da şöyle düzeltelim. Bilal. Evet arkadaşlar. Program bu kadar. İyi günler.